Gelsin o zaman günün ikinci videosu diyelim güzel insanlar. Ee, günün ikinci videosu biraz forvet hattıyla ilgili. Şimdi arkadaşlar elde, önce eldeki forvet oyuncularını bir sayalım. Güven, Abubakar, Kallerin. Üç tane evet forvet özellikle, yani dokuz numara formayı verebileceğiniz nitelikte golcünüz var. Abubakar bir pivot forvet değil. Çok farklı bir golcü o. Kallerin bu özellikte olan fakat solda, kanatta sezona iyi başladığı için oranın tapusunu alan bir isim. Ee, yarın Abubakar'a bir şey olsa Allah göstermesin. Kallerini ortada oynatabilir misiniz? Evet. Oynatabilirsiniz. Güven, o da e, zaman zaman dokuz numara ileride en uçta oynadı ama genellikle o da Kallerin gibi soldan bindirmelerde gole çok katkısı olan, kanat bindirmelerinden gole çok katkısı olan bir isim. Bence e, Güven konusunda hem teknik heyet hem de kendisi kanat forvet özelliğini e, özelliğine sahip çıkması lazım bence. Yani Güven, ben forvetim, kanat değilim falan diye ortada hiç dolaşmasına gerek yok. Hiç bu konuda ısrar etmesine gerek yok. En iyi yaptığı iş şu an hakikaten kanattan içeriye yaptığı bindirmeler. Yani bu penaltı pozisyonunda da işte o bindirme sayesinde güzel insanlar. Fakat e, yine de böyle gol makinesi gibi skorer diyebileceğimiz bir golcü arayışları var mı? Elbette var. Yani neden? Abubakar'la bu transfer edilecek isim birbirlerini yedekleyecek. Bazen yeri gelecek ikisi oynayacak. Biri kanatta, biri şeyde, ortada. Yani bu özelliklerde hem kanat oynayabilen hem de e, uç noktada yer alabilen uzun boylu bir forvet arayışları var. E, son vuruşları iyi olan. Şimdi arkadaşlar yazın birçok golcü isimli gündeme geldi. E, bunlardan biri de aslında çok fazla yer almadı ama Frankfurt'ta oynayan Bas Dost. O oyuncuyu biliyorsunuz. E, iki bin yirmi ikide sözleşmesi bitiyor. iki bin yirmi ikide. Tabii şu an orada şans buluyor. Devre arasında alalım diyebileceğiniz bir oyuncu değil. Ancak devre arasında kiralayalım diyebileceğiniz bir oyuncu. Fakat Frankfurt buna sıcak bakıyor mu? O konuda emin değiliz. Çünkü bu isim niye ben söylüyorum? Yaz döneminde Beşiktaş'ın listesinde olan isimlerden biriydi. Yaz döneminde bak. O dönemde bu dönem arasında bir fark var artık. Çünkü Beşiktaş böyle hani Mandzukic gibi, Kalinic tarzı bir oyuncuya hani sana ne verebileceğim bir soru işareti olan oyunculardan birine yıllık asla ve asla böyle dört milyon euro, üç milyon euro falan vermez. Bunu unutalım. Hayatta vermez. Ee, bu videonun ikinci bölümünde de biraz Talisca'ya değineceğim. Onu da belirtelim. Hayatta vermez. Dolayısıyla devre arasında kiralık, böyle büyük kulüplerde fazla şans bulamayan isimler ama yöneliyorlar ama bu Bas Dost ismini de bir kenara yazalım. Bu Bas Dost ismi yüzünden e, <laughs> bir de stoper Bas Dost var. E, herhalde Arap coğrafyasında oynuyor galiba. Lazio'da mı oynamıştı tam hatırlamıyorum ama e, şu an Arap coğrafyasında diye biliyorum. Hangi ülke ama emin değilim. O yüzden genel bir coğrafi terim kullandım. Bir de o vardı. Ee, tabii o süreçte onlar öyle karışıklıklar oldu. Hani Bas Dost mu, Bas Dost mu diye. Ee, açıkçası bence stoperde o isim olmaz gibi geliyor bana. Ee, çok daha böyle e, garanti isimleri, hani Marcelo tarzında. Öyle bir isim denk geliyorsa hemen kaçırmayalım, fırsat bu fırsat diyebileceğiniz isimler. Stoper bölgesinde o isimler var. Ee, zaten devre arasına kadar olan stoper tandeminde oturmuşluk varsa alınacak isim bence zaten alternatif olması açısından, yani yedek kalabilecek bir isim. Öyle sayısal çoğunluğu olan, hani Vida gitmezse hiç almazlar, onu söyleyeyim. Ben Vida'nın gitmesi halinde söylüyorum bunu. Hiç almazlar çünkü bütçe belli. Fakat öncelik forvet. Şimdi bir önceki videoda dedik ki o yabancılarla yolları ayırıp kadro içerisinde bir tane Aydın Hasic gibi birini kiralık, belki Adem Ljajic bir yere kiralık, kiralayıp vermek, e, Adem Ljajic'in parasının bir kısmını Beşiktaş, bir kısmını alan kulüp sezon sonuna kadar en azından bir yerde oynasın ki bak bu oyuncu iyi transfer piyasasına yazın sokabilmek. Bunlar çok önemli. Bu hamleler hakikaten önemli. E, böyle gelişmeler yaşanacaktır. E, Emre Kocadağ'ın açıklamalarının ara, satır aralarında ben bu şifreleri görüyorum açıkçası. Ee, forvet, stoper bu konuları konuştuk. Orta saha kesinlikle yokmuş. İstemiyor hoca. Yeterli bu kadro bana diyor. Orta saha hakikaten sayısal anlamda dolu. Hem defansifi hem ofansifi. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Forvet öncelik. Şimdi gelelim Talisca'ya. Bir orta saha oyuncusu. Tabii arkadaşlar bu Talisca'nın paylaşımları, Instagram'daki taraftarları böyle coşturması falan filan. Bunları sizler kadar bizler de konuşuruz. Bayram değil, seyran değil, bu adam bizi niye öptü derken aynı şekilde yöneticiler de konuşuyor.
Onlar da merak ediyor. Yani şu konuda hemfikirler. Ben bunu bir e, yerde gördüm, yorumlarda gördüm. Hani Talisca'nın şeyle ilgili o meşhur filmde ağam bizimle eğlenir diye. <laughs> Şimdi yönetim arasında da böyle espriler oluyor. Çünkü herkes sosyal medyayı takip ediyor. Ağam bizimle eğleniyor falan diye. <laughs> Ya bu bizimle eğleniyor falan diye yöneticiler de espri yapıyor. Bakın şu bir gerçek. Talisca desin ki bana yıllık iki buçuk milyon euro. Bu yönetim o kontenjanı açar, o bütçeyi de açar, limiti de açar, o Talisca'yı alır. Bak bu konuşuldu. Bunda bir sıkıntı yok. Yani bu adam bize gelmek istiyor işte yıllığı iki buçuk milyon euro. Ben razıyım bu paraya. Hiç önemli değil desin. O limiti açar Beşiktaş yönetimi. Bak o az, o bunda hiçbir sıkıntı yok. Talisca geliyor. Fakat cebine on milyon euro giren bir Talisca'dan bahsediyoruz. Arkadaşlar. Böyle bir Talisca'dan bahsediyoruz. Her türlü fedakarlığı yapıp bari iki buçuk milyon euro desin. Yönetim bunu zaten halleder. Ama öyle bir şey yok. Bir nabız yoklanması, hani nedir ne değildir, hayırdır ne iş bu Talisca'nın paylaşımları diyerek bir böyle nabız yoklaması olmuş. Yani yönetim gözükmüyor. Başka bir yoklama, başka biri bu yoklamayı çekiyor ki doğru bir taktik. Hiç öyle bir ışık yok arkadaşlar şu an itibariyle. Hiç öyle bir şey görmemişler. Dolayısıyla yönetim de zaten sesini çıkarmıyor. Bırak ne yaparsa yapsın. Yarın bugün gelir hani olur ya bu Talisca yani dört sene sonra kontrat bitti. Bak bugün kimi konuşuyoruz? Hulk, Hulk, Hulki ne derseniz deyin. <laughs> Adamın sözleşmesi bitti. Bitiyor. otuz dört. Herkes almak ister şimdi. Türkiye'de kim yani bütçe yese alır. Ama bir gün olacak Talisca da hani otuz ikide otuzda kontrat bitti diyelim. Yoklamaz mısın Türkiye'ci? Tabii ki o başka. Oyuncu da zaten onun altyapısını yapıyor. Bir gün olur ya Türkiye'ye gideriz. Orada güzel günlerimiz oldu. Gene aynı evi tutarım. Bahçede çoluk çocuk oynarım. Ben topla işte çocuğun kafasındaki pet şişesini vururum falan. Bunları zaten yapmak ister. O anıları var burada güzel. Beşiktaş'taki günleri unutamıyor o kesin. O geleceğe yatırım için de bu paylaşımları yapıyor. Ben öyle düşünüyorum. Ee, yapsın ama taraftarı umutlandırmasın bakın. Demem odur. Ee, ben de gelirse <laughs> inşallah gelir. E, açıkçası çok sevinirim. Ama öyle bir ışığı ben de görmüyorum. Ağam bizimle eğlenir diyesim geliyor açıkçası. Umarım eğlenmiyordur güzel insanlar.
Bugünkü videomuzun da özeti budur. İki tane kısa kısa diyebileceğiz video çektik. Ee, ya bir kez daha söylüyorum. Yarın Beşiktaş'ın Ziraat Türkiye Kupası'nda maçı var. A Spor'da saat dokuzda. Mikrofonda Cüneyt Şen ve ben varım. Maç yorumcusu olarak. Ee, uzun zamandır da Vodafone Park'a gitmiyorduk. Ee, programlardan dolayı. Özlemişizdir de orayı mutlaka. Ee, yarın akşam hepinizi Ziraat Türkiye Kupası'nda A Spor'a bekliyorum güzel insanlar. Bir kez daha mikrofonda Cüneyt Şen, e, yorumda da yanında ben olacağım güzel insanlar. Vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Beğenmeyi unutmuyoruz.